Evet, tüm bayrakları havada görmek istiyoruz.
Büyükşehir Belediyesi 30 Ağustos Zafer Bayramı'nın 101. Yıl dönümü dolayısıyla gün boyunca çeşitli etkinlikler düzenledi. Akşam düzenlenen konser ile zafer coşkusu doruklara ulaştı.
Özenle seçilmiş yalın cümleler kurduk, vedalaştık dışarıda.
Kocaeli'ye gelen ünlü sanatçı Fettah Can, İzmit Seka Park Uçurtma Tepesi'nde sevenleri ile buluştu. Binlerce insanın geldiği konserde hep bir ağızdan şarkılar söylendi, danslar edildi. Başkan Uysal, Fettah Can'a Türk bayrağı ve çiçek takdim etti. Yaklaşık 2,5 saat süren zafer konseri, vatandaşların eğlencesiyle son buldu.
Biz sizlerle buluşturan Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanımız Tahir Büyükakın için bir alkış rica ediyorum.